Sizi deprem bölgesinden arıyorum. Depremi bizzat yaşadım. Eşimin işinden dolayı ben genelde tek kalıyorum evde. Çocuğum yok. Depremi de tek başıma yaşadım. Depremden sonra korkularım başladı. Gece uyuyamıyorum. Gündüzler hiçbir sıkıntı yok ama geceleri bayağı sıkıntılarım oluyor. Sürekli sıçrayarak uyanıyorum. Daha sonrasında da böyle vesveselenmeye başladım hocam. Yani mesela uyurken birden kalkıp etrafa bakma gereği duyuyorum. Yani sizin önerileriniz nelerdir? Neler yapabilirim?
Hamaili Şerif. Ne güzel anlatıyorsun. Ta kendisi psikolojik travma, deprem, işte sarsıntı, travma. Hayır. Evet. Hayır ne? Deprem kelimesi yeterli değil. Deprem olmayan bölgelerde de depremi Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan seyredip masa sallanınca kapıya koşan bir sürü insan var şimdi. Bu Ümmü Sübyan hareketlenmesi sadrımızda, göğüs kafesimizde oturan ve bizi panikleten, paniklendiren ve bizi tedirgin olmak kapısından hareketle rahatımızı, huzurumuzu kaçıran şey. Fi sudurin nasi, insanın sadrında, minel cinneti, bir cinni. Adı ne? Hannas. Ne yapıyor? İnsanın sadrında yerleşmiş. Havva anneden geçmiş hepimize. Ve bu artık vesvese kapısını açarak, insanı korkutarak şeytan çocuğu olduğu için Adem babamıza düşmanlar ta yaratılıştan bu vesvese kapısından girerek ümmeti Muhammed'i tedirgin ederek huzurunu çalıyor hocam. Evet, olay bu. Hamail takacaksın 7-24.